Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber'lar nasıl abone kazandı, bunu anlatacağım arkadaşlar sizlere. İyi seyirler diliyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet, ilk başta Gençhane kanalıyla başlayalım. Gençhane kanalı arkadaşlar şu şekilde abone kazandı. Enes Batur üzerinden prim yaptı. Yani Enes Batur'la konuştum. Enes Batur'la yok şöyle yaptım. Enes Batur'la böyle yaptım diyerek birkaç video attı ve bundan sonra insanlar gerçekten öyle mi deyip ona bastı. Ve bastıktan sonra arkadaşlar tabii ki de çok izlenmesi olduğu için şeye çıktı, yani YouTube'un direkt önünüze çıktı, yani sizin önünüze çıktı. Ve ondan sonra ona basanlar da gerçek zannetti. Yani bunun gibi bir olay oldu ve o yüzden bastılar ona. Sonradan işte herkesin önüne çıktığı için de ne oldu? Abonesi yükselmeye başladı. Ve geçelim Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak ilk başta oyun videoları çekmek istemişti ve oyun videoları çekerken başladı. Gerçekten ilk baştaki ekipmanları çok kötüydü. Ama arkadaşlar kendi özgün içerikleriyle ve araştırmalarıyla birkaç oyun, yani oyun nasıl oynanır gibi falan videolar çekmişti ve gerçekten insanlar da sevdi. Ondan sonra Enes Batur diyorum, çok özür dilerim. Ondan sonra Orkun Işıtmak bir karar aldı ve dedi ki ben konsept değiştireceğim. Ama ilk başta korkmuştu tabii ki de, hani beni sevmezlerse diye. Ve insanlar bunu tabii ki de anlayışla karşıladı ve gerçekten değiştirdiği konsept sayesinde çok yüksek abonelere sahip oldu. Enes Batur'a geçelim. Enes Batur ise arkadaşlar izleyicilere çocuksu hareketler yaparak gerçekten kendisini sevdirdi. İzleyici kitlesi biraz çocuk olsa da gerçekten güzel bir videolar yapıyor. Yani yaptığı hareketler onu sevdirtiyor. Gerçekten güzel bir kanalı var. Oyun videoları çekiyor ve değişik, yani Amerikan abur cuburları falan filan gibisinden şeylerle gerçekten iyi bir izlenmeye sahip oldu. Ve yaptığı çocuksu hareketler sayesinde gerçekten güzel bir aboneye sahip oldu. Ve Unlost kanalına geçelim. Unlost bildiğiniz gibi gerçekten çok güzel bir CSGO oynayan bir kanal. Nasıl abone kazandı peki de? Peki yani ilk başta Twitch'te yayın yaptı ve Twitch'te yaptığı yayınlar çok güzel tutuldu. Çünkü neden? Gerçekten Unlost güzel bir CSGO oynuyor ve insanlar onu izlemek, yani ne yaptı? İzlediler, yani ben de onun gibi oynamak istiyorum deyip ne yapıyor? Hani nasıl crosshair'ini nereye doğru tutuyor? Yani nasıl oynadığını öğrenmek için insanlar onu izledi. Ve insanlar izlediğinde gerçekten onu keyif aldı ve Unlost'a dediler YouTube kanalı aç gibi falan bir şeyler dediler ve YouTube kanalı açtı Unlost. Zaten Twitch'te onu takip eden insanlar vardı. Twitch'te takip eden insanlar sayesinde YouTube'da gerçekten güzel bir abone kazandı ve sadece Twitch değil YouTube'da da insanlar onu beğendi ve kanalına abone oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. YouTuber'lar nasıl abone kazanır size bunları anlatmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız gerçekten beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.